Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve Mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi teala aleyhim ecmain. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billah. <clears throat> Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unib. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluhu la nebiyye ba'deh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bi takvallah. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve likulli ümmetin cealnâ menseken liyezkürû ismallâhi alâ mâ razakahum min behîmetil en'âm. Fe ilâhukum ilâhu vâhid. Felehu eslimu ve beşşiril muhbitin. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, hac ayları içerisinde bulunmaktayız. Hac aylarından bir tanesi olan Zilhicce ayının da üçüncü gününde bulunmaktayız.
Özellikle Zilhicce ayı hem hac ayı hem de kurban ayı olarak da yad edilebilir. Kurban kesme mevsiminde bulunmaktayız. Kurban, Kur'an-ı Kerim'de üç ayette aynı tabirle kurban olarak geçer. Ali İmran Suresi yüz seksen üçüncü ayet ve Maide Suresi yirmi yedinci ayet, Ahkaf Suresinde yine yirmi sekizinci ayetlerde aynen kurban tabiri geçer. Karabe, Türkçeleşmiş akraba da dediğimiz yakın olma demektir. Yakınlaşma, yakın olma manalarına gelen kurban, dini manasıyla da belli şartlara haiz olan kimselerin, belli şartlara haiz olan bazı hayvanları belli bir zaman içerisinde Allah'a manen yaklaşmak niyetiyle o hayvanın kesilmesini vesile etmek niyetiyle Allah'a yaklaşmak veya hayvanın da kendisine kurban denebiliyor. Kur'an-ı Kerim'de kurban ciddi bir ibadet olarak ifade edilmiştir. Hac suresi ismiyle müsemma olan bir sure, baştan sona hac ibadetini anlatan bir sure ve bu sure içerisinde yirmi altıncı ayet otuz üçüncü ayetler arası hacca giden kimselerin özellikle temettü ve kıran haccına niyet edersen orada kesmesi vacip olan kurban ibadetinden bahseder. Bazı meselenin zahirine bakan kimseler derler ki Kur'an-ı Kerim'de kurban ibadeti yok. Kurban sadece hacca gidenlerin orada haccın vaciplerinden olarak kestiği kurban olarak vardır. Dikkatlice bakacak olursanız tekrar ediyorum. Hac suresi yirmi altıncı otuz üçüncü ayetler arasında hacca giden kimselerin orada keseceği kurban hediye olarak anlatılır.
Ama otuz dördüncü ayetle otuz sekizinci ayetlere arasındaki ayetlere baktığınız zaman da hacca gitmeyen Müslümanların dünyanın neresinde olursa olsun kurban kesmesinin lüzumuna, vücubiyetine dikkat çeken ayetlerdir. İşte otuz dört ile otuz sekizinci ayetler arasındaki her inanmış insanın, belli şartlara haiz Müslümanların, belli şartları üstünde toplayan kurbanlıkları belli mevsimde Allah'a yaklaşmak niyetiyle kesmeleri, işte bunu anlatan otuz dördüncü ayetle başlayan ayetlerdir. Hutbeye başlarken okuduğum Hac suresi otuz dördüncü ayet idi zaten. Ve likülli ümmetin cealna mensekenle başlar ayet. Biz her ümmeti için bir mensek, ayetin bağlamı içerisinde kurban kesme ibadetini şart koştuk. Her ümmet için. Ayetten öyle anlaşılıyor ki Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar bütün semavi dinlerde kurban ibadeti vardır. Ve Kur'an-ı Kerim hemen daha, daha Kur'an-ı Kerim hemen daha Maide suresi yirmi yedinci ayette Vetlu aleyhim nebe ebney Adem'e bil hak iz karrabe kurbanen fetukubbile min ehadihima ve lem yutekabbel minel âkhar kâle leaktulennek İnnemâ yetekabbelallahu minel muttakin ifadesiyle Maide yirmi yedi dedim ayetiyle Hazreti Adem'in iki oğlunun Allah'a manen yaklaşmak niyetiyle kestikleri kurbandan bahseder. Kıssanın çok yönleri var, anlattığı çok manalar var. Onları bir hutbe içerisinde anlatabilme şansına sahip değilim. Hazreti Adem'in iki oğlunun kestiği kurban ta beşeriyetin ilk döneminde. Eğer Hazreti Adem'in talimatlarında dini içinde kurban diye bir mesele olmasaydı, Kabil'le Habil her ikisi böyle bir kurban kesme işine girişmezlerdi. Hazreti Adem'de kurban kesme var.
Mesela Mısır'da Hazreti Musa Aleyhisselam döneminde Beni İsrail'e Cenab-ı Hak bir bakarayı boğazlamalarını, kurban kesmelerini anlatıyor. Hazreti Musa'nın dininde kurban var. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dininde kurban var. Ve beşer tarihine baktığımız zaman eski Mezopotamya'dan Mısır, İran ve İbranilerin de kültürlerinin tamamında, şu anda Hindistan'da bulunan beşeri dinlerde bile hala Nepal'da yüz elli bin tane, belki milyon tane tanrıya tapıyorlar. Onların dinlerinde bile kurban ibadeti vardır. Onun içindir ki ayeti tekrar ediyorum. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu ve liküllü ümmetin cealne menseken buyuruyor. Yani biz her ümmete kurban kesmeyi meşru kıldık. Şeriatlarında, dinlerinde her ümmetin kurban kesme vardır. Bundan ne anlıyorsunuz? Demek ki kurban ibadeti sadece hacca gidenlere has olan ve temettü veya kıran haccına niyet edenlerin eda ettiği bir <clears throat> ibadet değildir. لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Ayette Cenab-ı Hak kendilerine rızık olarak verdiği kurbanlık hayvanlar üzerine Allah'ın adını ansınlar. Bismillahi Allahu Ekber diye kurban kessinler. Başka zamanlarda gafletle yedikleri etleri, ha demek bunlar Allah'tan bize bir rızık olmuş. Şuurunu kazansınlar. Allah'tan gelen rızıklar olarak meseleye baksınlar ve Bismillah diyerek kessinler diye böyle yaptık. Ve sonra fe ilahukum ilahu vahid. Sizin ilahınız daha önceki ümmetlerin de ilahı birdir. Hazreti Adem de aynı Allah'tan bahsetmiş. Efendimiz Aleyhisselam'a kadar gelen bütün peygamberler şu bizim inandığımız Allah'tan bahsetmiş. Ve sonra felehu eslimu diyor. Gelin hep beraber o Allah'a teslim olun. Öyle anlaşılıyor ki kurbanda Allah'ın bize bahşettiği hayvanların Allah yarattığı, Allah'ın bizler için yarattığı rızkını olma düşüncesini, tefekkürünü bir defa daha gözden geçirecek.
Allah'ı anacak ve sonra Allah'ımız Hazreti Adem'den bugüne kadar bütün beşerin Allah'ı, ilahı aynı Allah olarak düşünecek ve inanacak ve sonuç olarak da böyle bir Allah'a teslim olacaksınız. Aslında kurbanda Allah'a teslimiyetin zirvesi vardır. Ve bu teslimiyeti anlatan Saffat suresindeki vak'a içerisinde görüyoruz. Hazreti İbrahim'in rüyayı sadıkasında oğlu İsmail'i boğazladığını görmesi ve sonra meseleyi rüyasını oğluna açtığı, anlattığı zamanda da ey babacığım Allah ne emretti ise harfi harfine yap demesi ve bu kıssanın anlatıldığı yerde فَلَمَّا أَسْلَمَ وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ her ikisi de Allah'a teslim oldular. İşte o kurban meselesinde nasıl Hazreti İbrahim ve İsmail Allah'a teslim oldu? Burada da bütün insanlığın kurban kesmesini anlattığı ayette felehu eslimu ile ona teslim olunuz emri var. Ya Rabbi bana emrettin, eğer oğlumu, oğlunu kes deseydin keserdim ya Rabbi. Eğer kendini benim yolumda feda et deseydin ederdim ya Rabbi. Ya Rabbi sen bu hayvanı kesmemi emrettin. Ben teslim oldum ya Rab, senin için ben her şey yapmaya amadeyim. Manalarında felehu eslimun ve sonra ve beşşiril muhbitin. Kur'an-ı Kerim'de hacla alakalı, haccın menasikiyle alakalı bütün ibadetlerde hep takvaya dikkat çekilir. Takvalı olmamız lazım gelen günler bugünler o anlatılır. Ama buradaki kurban sonucundaki ulaşılacak ufuk, ulaşmamız lazım gelen nokta takvanın da çok üstündedir. Ve beşşiril muhbitin, içtenlikle, samimiyetle, kalbi ürpererek Allah'ın emirlerine teslim olanlara sen Allah'ın vaat ettiği şeylerle cennetle müjdele. Muhbitin takvanın da zirvesi olan bir noktadır. İşte bu önemli günlerde yaşamaktayız.
Öyle bazı mezhepler kurban kesmek sünnettir demişler ama Hanefiler vacip demişler. Aslında tekrar ediyorum, Hac suresi otuz dört otuz sekizinci ayetler arasını incelediğiniz zaman göreceksiniz ki belli imkanlara sahip olan kimselerin belli bir zaman diliminde kurban kesmesi farz seviyesinde bir vacip ibadeti ifade ediyor. Cenab-ı Hak bu şuurla Müslümanlığı kavrayıp hayatımızı böyle geçirmeye bizleri muvaffak kılsın. Hicretin ikinci senesinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kurban kesme ile alakalı ayetler gelmiş ve Efendimiz hicretten sonra dokuz sene kurban mevsiminde kurbanlar kesmiş, birden fazla kesmiş ve onları başkalarına dağıtmış ve Hazreti Ali'ye vasiyet etmiş. Ya Ali, ben vefat ettikten sonra sen de vefat edeceğin ana kadar bir tane de bana vekaleten kurban kes demiş. Ve böylece kurban ibadeti dinin ruhunda önemli bir yer işgal etmiş ve bizler de devam ediyoruz. Cenab-ı Hak ahde eman versin. Öleceğimiz ana kadar bu ibadeti yapacak ve bu kurbanlar vesilesiyle de inşallah Allah'a manen yaklaşmış olacağız. Cenab-ı Hak rızasını kazanabileceğimiz ve kendisine manen yaklaşabileceğimiz ameller, ibadetler, kurbanlar eda ederek yaşamaya bizleri muvaffak kılsın. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'an festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar. İnne şâne'eke huvel ebter. Sadakallahul azim. Barakallahu lana ve li cemil mu'minine.